Suriye'de okudum ben. Arapça bitirdim.
Arapçada fıtık ne demek?
Fıtık.
<laughs> Kendimiz bir karara varıyorsak o karardan kolay kolay dönmeyelim.
Hepsi doktor, Büşra doktor diyorum ben. Volkan ortopedist.
Ortopedist olsa doktor olacak kodum. Delirtme beni. Çok özür dilerim lütfen.
İlgi alanım plastik cerrahi.
Nesi ilgi alanı?
Hayır, o anlamda değil.
beş,
Bu senin taklidimi mi yaptın lan?
Hayır, hiç öyle bir şey yapmadım. Tamamen yalan ya. Kim kim yazmış onu? Baran. Baran seni kırarım.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Hiçbir şey yapmadım ya.
dört, üç, iki, bir. Nasıl yeni stüdyo?
Güzel vallahi, buraya bir...
Geçen stüdyo olmamıştı.
Çok beyaz.
Evet, biz onu öngöremedik.
Gaza geldik. Ben orada gördüm bembeyaz stüdyo orta falan deyince bir şey yaptım yayında izlerken.
Evet.
Ya dedim çok beyazmış ya dedim. Aslında bu kadar beyaz mıydı dedim ya. Play'e bir bastım. Programda şey diyorum. Ya ne güzel olmuş burası falan diyorum. <laughs>
İçerideyken anlaşılmıyor işte. Bana da çok güzel gelmişti o. Sonra izlerken beni de rahatsız etti gece.
Ama burası çok sakin.
<laughs> Sakin diyorsun şimdi ki kötü derse insanlar çevirebil diye.
Arada bir şey söyleyeyim. Sakin.
Hangisi Gerçek serisinin doktor bölümüne hoş geldiniz.
Evet.
Hocam, şimdi geçen bölüm çok zordu.
Zaten de bulamadık da.
E, yorumlarda da bize katılmış bu arada herkes. Yani şey Beyza'yı tanıyanlar varmış. Önceden içeriklerini takip edenler varmış. Onlar demiş hani Beyza olduğunu biliyorduk diye. Alperen de içerik üretiyormuş.
Evet, onu söyledi yine. Alperen onu söylemişti. Ama bizim ekran süremiz demek ki az. Çünkü görürdük yani.
Evet. Oğlum nasıl görelim o kadar ya? Doktorları çağırıyorum.
Buyursunlar.
Merhaba, ben Doktor Muhammed Ali Çimen. Gerçek doktor benim.
Merhabalar, ben Doktor Volkan Şakar. Gerçek doktor benim.
Merhabalar, ben Doktor Büşra Yalçın. Gerçek
Çok doktor vibe var bence.
doktor benim.
Merhabalar, ben Doktor Ali Türkmen. Gerçek doktor benim.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk.
Doktor Büşra, Doktor Ali, Doktor Mehmet Ali.
Mali diyebilirsin.
Tamam. Volkan mı yazıyor orada?
Evet, Volkan.
Hiç göremiyorum.
Oğlum ben hiç göremiyorum. Benim gözüm bozulmuş o zaman benim.
Yok abi, elle yazılmış. Normalde hastanede nakışlı değil mi önlüklerin üstünde? Böyle elle mi yazılıyor?
Hayır, nakışlı oluyor.
Nakışlı oluyor.
Elle yazıldığını gördünüz mü siz?
Hayır.
Elle yazılan hmm. görmedik. Nakışta tercihe bağlı. Yazdırmak istersen yazarsın
Ama scrubs giyiyoruz genelde. Yani her zaman önlük giymiyoruz.
Yani çok forma önlük tercih edilmiyor.
Yaka kartı ya da şey de olabilir.
O yoğunluktan.
Bir dakika, başladı mı lan program?
Evet oğlum, ne oluyor herkes? Bak şimdi şeyden soruyu sorduğumda mesela ilk Ali hiç üstüne alınmadı. Mesela Mali ile Büşra ilk böyle bir cevap vermeye yeltendi. Ali de katıldı onların dediğine gibi bir şey çıktı bende. Bir sırayla isterseniz bir şey yapalım.
Tanıyalım.
Dur. Reçete defterine bu arada şeyler, sorularımız yazılmış. Bak bir dakika, bir kimseyle hiç konuşmadan önce bu bölümde abi kendimiz bir karara varıyorsak o karardan kolay kolay dönmeyelim.
Şöyle beraber karar verelim. Hatalı da olsa beraber hata yapalım.
Evet abi, evet.
Bu hatamızın arkasında duralım ama.
Duralım.
Öyle yayında falan ben demiştime girmeyelim.
Duralım. Tamam.
Gerçi
Yayında ben <laughs> demiştim ben giremiyorum.
Bak buna giriyorsun tamam mı?
ama.
Ben hep demiştim diyorum çünkü.
Tamam. Büşra bir seni tanıyalım.
Merhaba, ben Büşra. yirmi altı yaşındayım. Bir sene oldu mezun oldum. Şu an iki kere TUS'a girdim. Bilmiyorum biliyor musunuz TUS'u?
Ya biz cahil miyiz Büşra?
Ne?
Biz neden bilmiyorum doktor değiliz diye.
İstediğim bölümü kazanamadığım için şu an hala devam ediyorum zorunlu hizmetime. Bir yandan da TUS'a çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Nerede zorunlu hizmetin?
Bir devlet hastanesinde.
Hangi devlet hastanede?
Esenyurt'ta. Zorunlu görev olduğu için oradayım.
TUS'a girildi dediniz, iki kere girildi dediniz.
Şöyle, istediğim bölümü kazanamadım.
İstediğiniz bölüm nedir?
Plastik cerrahi istiyorum.
En yüksek.
Bu videodan sonra geçeceğim.
Evet, en yükseklerden.
TUS'u biliyor muymuşuz?
Biliyorsunuz.
<laughs> Eskiden göz de en yüksek.
Göz hala yüksek ama plastik yine hani popüler.
Evet, göz de yüksek. Herhalde göz ikiye düştü. Plastik şu anda son dönemlerde arttı diye düşünüyorum.
E, çok para var plastik cerrahide.
E tabii. Tamam, Büşra'ya teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Büşra.
Doktor Ali'ye geçiyorum.
Evet hocam.
Ben Doktor Ali Türkmen. yirmi dokuz yaşındayım. iki bin on sekizde mezun oldum. Yurt dışında okudum ben. E, komşu ülkelerden birisinde okudum.
Hangi ülkeler, niye şifreli konuşuyorsun?
Suriye'de okudum ben. Şam'da.
Suriye'de okudum.
Arapça bitirdim. Denkliğimi aldım.
Ha, denklik almak gerekiyor mu diyecektim ben de.
Tabii tabii. Denkliğimi aldım. Burada görev yapıyorum.
Ne doktoruyuz?
Şu an acil serviste çalışıyorum. Ya tekrardan bir bölüm seçmek için de tekrardan Türkiye Cumhuriyeti'nde sınavlara girmek gerekiyordu. O yüzden TUS'a girmem.
Sen burada TUS'a girmedin.
Oradaki TUS'u tamamladım.
Orada girdin, denklikle geldin buraya.
Evet, doğrudur.
Oradaki TUS'ta ne kazandın?
yüz üzerinden doksan dört diplomamı aldım. Oradaki karışıklıktan dolayı Türkiye'ye geldim. Denkliğimi aldım. Şu anda çalışıyorum.
Hangi hastanede?
Hastanesinde çalışıyorum.
Hangi şubesinde?
Bahçeli Evler.
Ne istiyorsun peki? TUS'a girip ne kazanmak istiyorsun?
Ya şöyle, buradaki süreç biraz daha uzun olduğu için tabii ki de hani e, plastik cerrahi hoşuma gidiyor.
Bir seferlik almazsın ya, bir şey olmaz.
İlgi alanım plastik cerrahi.
Bunlar yiyorumlar.
Nesi ilgi alanı? <laughs>
Hayır, o anlamda değil. Şu şekilde bahsetmek istiyorum. Önü bir açık bir alan. Yurt dışında bu alanı daha iyi değerlendirebilirsiniz.
Sen buradan da yurt dışına gitmek istiyorsun.
Ya şöyle, benim yabancı dilim de olduğu için yurt dışında kendi kliniğimi açıp, yani
Nereye istiyorsun mesela?
Ben avukatlık yapamazdım ya.
aklımda Katar var, Dubai var, olabilirse İngiltere. Çünkü hani oradaki potansiyel daha çok olduğu için.
Teşekkür ederiz Doktor Ali. Buyurun hocam.
Doktor Muhammed Ali Çimen, otuz yaşındayım. Mezun olalı üç seneye yakın oldu. Zorunlu hizmetimi burada İstanbul'da Lütfi Kırdar tamamladım.
Hiç doktor tipi yok abi sende.
Sonradan da aile hekimliğine geçiş yaptım.
Hı hı.
Şu an Kurtköy'de bir aile hekimliğinde, Nolu A S M'de çalışıyorum.
Doktor küpe mi takar oğlum?
TUS'a girildi o zaman.
Hayır, TUS'a girmedim. Şimdi pratisyen...
Aile hekimi oluyor zaten. TUS'a girmeden önceki süreç aile hekimliği.
Ha, ben girip kazanamayınca
Yok, girip kazanamayınca değil. Girip kazanırsa aile hekimliğinden kazandığı bölüme geçecek.
terfi oluyor.
Gene.
Okey.
Terfi demeyelim, bu sağlık yani sonuçta.
Enteresan. Sen nereye geçiş yapmak istiyorsun?
Ya şöyle, ben TUS sınavına üç kere girdim. Birincisinde en yüksek puanı aldım.
Kaç puan aldın birincide?
altmış iki puan aldım. O dönem iyi bir puandı. üç bin gibi bir sıralamam vardı. İkincide daha da düştü. elli sekiz elli altı bantlarına düştü.
Niye çalışmadım? <laughs> Abi ne istiyorsun TUS'ta? Hangi bölümü?
Aile hekimliği uzmanı olmak istiyorum. Çünkü şey, ilk başta plastik cerrahi olsun, beyin cerrahisini düşündüğüm bir dönem vardı. En son hani psikiyatri düşünüyordum ama psikiyatriyi de aslında mutlu olmak için değil de para kazanmak, kendi kliniğimi açayım, terapi vereyim, para kazanayım, başka sekonder kazançlar için istediğimi fark ettim.
Sekonder dedi abi.
İkincil.
Doktor olabilir.
Sekonder.
Mali'de ne var biliyor musun? Bak bu programın artık <laughs> şey olduğum için. Bir şey sorduğumda seni hiç sormadığım bir yerden bir şey anlatırken buluyorsam kendimi orada...
Bir şey var, katılıyorum. Bak mesela Büşra'ya sorduğumuz soruya direkt net net cevaplar verdi.
bizi aldı götürdü, Mali başka yerlere götürdü.
Hani cevap verdi bıraktı. Mali girdi oradan bilmem nesinden dönüyor.
Tamam yani biz mesela soruyu sorduk. TUS'u ne düşünüyor dedik, ben anlayamadım.
Ben ne istediğini biz anlayamadık ki. Sen bunu istemiştim, şunu istemiştim dedin.
Aile olmak istiyorum dedi en son galiba. Öyle bir şey dedi.
<laughs> Bir de uzman aile hekiminin puanı kaç?
Puanı çok bazalde. Girsem direkt kazanabilirim.
Niye o zaman girdin daha önce üç kere sınava kazanmadın aile hekimi uzmanlığı?
Güzel giden bir ilişkim var. Onun TUS kazanıp istediğimiz şehre geçiş yapmak istiyorum ve onun kazanacağı zamana kadar bir tercih yapmak istemiyorum.
Ha sen kız arkadaşın doktor.
Evet evet o da doktor.
O ne kazanacak? Ne istiyor?
Plastik cerrahi istiyor.
Tamam onun kazandığı yere diyor ben de diyor yazayım diyor.
Lan doktorluk yapabilir miydin?
Hayır.
Evet.
Şimdi oturdu bak mesela konu.
Evet.
Kazanabilecek gibi mi?
Burada sorabilirsiniz isterseniz.
Selam olsun. Çok pardon, çok özür diliyorum. <laughs> Çok özür diliyorum. Hayır oğlum ya arkasından konuşuyormuş gibi. <laughs>
Tamam peki biz Mali'yi bir
Sen yapabilir miydin?
Ben de yapamam.
Sen zaten
Ben öyle şey, ben öyle şeyler sevmiyorum abi.
zaten
alalım, bir Volkan hocama geçelim.
Tamam Mali.
Ben Doktor Volkan Şakar, ortopedi ve travmatoloji asistanıyım. yirmi beş yaşındayım.
Hangi hastanede?
Çalışıyorum. TUS'a bir kere girdim, altmış dört puan aldım. İstediğim bölümü tutuyordu. Yani zaten ortopedi ve travmatoloji istiyordum.
Abi sen ne hemşire tipi var ya sende.
Yani sen TUS'u kazandın. Şu anda diye diyor ya TUS'u kazandıktan sonra ne oluyor? Asistanlık yapıyor işte.
Evet.
İşi öğreniyor orada.
Şimdi bir, bir yıl mı iki yıl mı asistanlık?
E, asistanlık iki yıl, ardından uzman doktorluğa geçebiliyorsun.
Mali bu cevabı beğenmedi.
beş yıl.
Asistanlık beş yıl.
Evet.
altı yıl okuyorsun, üstüne beş yıl asistanlık yapıyorsun.
Cerrahi branşlarda beş yıl.
Tamam şimdi asistanlık beş yıl mı iki yıl mı?
Dahili branşlarda dört yıl, cerrahi branşlarda beş yıl.
Büşra sen ne dedin bu konuya?
nar.
Şöyle, ben de katılıyorum. Dahilide dört yıl, cerrahilerde beş yıl.
E Volkan sen iki yıl özel diye mi?
Bilmiyorum, ben iki yıl diye biliyorum.
Uzman gibi hissediyor musun peki kendini? İki yıl oldu mu?
Yok, iki yıl olmadı. Ben daha yeni başladım. İlk senem bitecek.
Bilmiyor. Bir şey yolun başında şu anda kaç yıl okuyacağını söylememişler. O sürpriz yapmış Volkan.
Mesela belki seneye falan şey olabilir ya. Tam ben oldum da diyebilir yani ikinci senesinde.
Öyle ben oldum deyip olabileceğim bir süreç değil yani.
Sana kalsa olacaksın gibi kaç yıl asistan olacağını bilmiyor musun abi sen?
<laughs> Makaradayım oğlum.
Hayır, ben iki yıl asistanlık olacak diye biliyorum.
Hayır.
Nasıl hayır?
Olmuyor diyorlar.
Ben de onlar olmuyor diyorum o zaman. Bu böyle çetrefilli bir ilişkiye döndü şu an.
Ha dedeme sorayım. Dedem doktor benim.
Şimdi mi hatırladın ha dedem doktor olduğunu?
Hayır ama çok yirmi yıl oldu adam emekli oldu. Ama işte değişmiş midir asistanlık süresi?
O nasıl dedi la?
Dedem?
Orkun ne haber?
İyi dedeciğim, <laughs> sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapıyorum, oturuyorum.
Senin uzman alanı olduğun bir konuda bir bilgiye ihtiyacımız var. Video çekiyoruz da şu an.
Beni de söyle, beni de söyle, beni de söyle.
Doktor. Ha, Çağrı'nın da çok selamı var sana. Çağrı ile birlikteyim.
Dedeciğim selamlar.
Dedeciğim şimdi bir doktor mezun oldu, hastanede çalışmaya başladı.
Evet.
Asistanlık süresi kaç yıldır?
Branşına göre değişir. Dahiliye olursa dört sene. E, en uzun. Mesela kulak boğaz burun üç sene.
Ortopedi kaç sene dede biliyor musun onu? Dahiliyeye mi giriyor o da?
Hayır, orto, ortopedi dört sene.
Dört sene. Tamam dedeciğim, çok teşekkür ediyorum. Senin sayende birini eledik.
E, tamam hadi.
Tamam dedeciğim, hadi görüşürüz, bay bay. Röntgeni ilk Türkiye'ye getiren adam. O Belçika'da gidiyor işte röntgen cihazlarını öğreniyor falan, Türkiye'ye getiriyor. Onun babası da doktor, onun babası da doktor. Onlar genetik doktor.
Niye genetiği burada bozdun da YouTuber oldun burada?
Of evet ya, dedem de çok, çok üzülmüştü ilk.
Doktorluktan olsana dededen, nesilden nesile.
Bana öyle istiyordu. Doktor olmamı istiyordu.
Sen de olurdun da biliyor musun?
Ha?
He? <laughs>
<laughs> O kadar olamazdım. Hiç olmazdı abi benden doktor.
Vallahi olurdun biliyor musun? Sen de tam böyle böyle bir gıcık doktor tipi var sende.
Olur muydum ya? Gıcık doktor. Gıcık doktor.
Bilgi arttıkça o gıcık doktor statüsüne geliyorsun herhalde.
İşte Volkan da bilgi artamadığı için hiç gıcık olmayan bir doktor.
Volkan çok sempatiksin. <laughs>
<laughs>
Asistanlığın da sonuçta rütbeleri var. Asistanlığın sonundaki biriyle aynı rütbe seviyesinde olmuyorsun.
Tamam peki biz biz Volkan'ı kenara ayıralım.
Volkan sana o zaman biz bir süre doktormuşsun gibi davranalım yine de. Sen hani...
Bir genel bir yorum yapalım mı? Yani Büşra ile Mali bence ikisinde de bir biliyorlar. İkisi de sağlık çalışanı olabilir. Doktor
Bir şey söyleyebilir miyim? <clears throat> O kadar güzel ki. Böyle iğrenç gözüküyor olabilir ama çok güzel. Bence denemelisiniz.
Ne yapıyorsun sen ya?
olabilir mi? Ben aradaki farkı ayırt edebilecek seviyede değilim.
Gerçekten miden yok senin ya. Kur'an çarpsın midesizsin ya.
Doktor Ali de araştırmış yurt
Çok güzel oluyor Batu.
dışına tıp nasıl okurum, denklik getirebilir miyim?
Kötü.
Şu an
İnan
Ya narla cips nasıl iyi
onları araştırıyor olabilir.
Ben hani doktor
olabilir ya?
çok güzel oluyor.
olmadığına daha yakın olduğum Ali ya da Volkan demek istiyorum.
Yemin ederim.
Sen ne düşünüyorsun?
Afiyet bal şeker olsun Sıla.
Volkan dolandırıcı <laughs> diyorum.
Ha?
<laughs>
Afiyet bal şeker olsun Sıla'cığım.
Sağ ol canım.
Şu L dört L beşi bana hangisi olduğunu gösterir misin?
L dört orada değil. Burası servikal, burası torakal, burası lumbar. L dört, L beşten sonra da S bir, sakrum.
Hileli soruydu, biliyor.
Ne?
Peki bir hastanın doğuştan omurların omur sayısı bir tane fazla olabilir mi?
Ee, hayır.
Benim öyle. Değil doktor. Benim doğuştan bir omurum fazla.
Anomali bir soru ama normalde her e, omur bölgesinin belli adet sayısı vardır.
<laughs> Bu adam bunu nereden bilsin amına koyayım?
Hatta biz muayene sırasında omurilikte atlanto-oksipitalden başlayıp aşağı doğru teker teker
Neyse afiyet olsun, vardır bir bildiğim.
Bir şeyler diyor.
Vallahi var ya.
servikalde yedi tane vardır, torakalde on üç tane.
Servikal, torakal diyor.
Ya o garip bir insan ya. O arada biber miber de yiyor, kırmızı biber oturup.
Peki ama şimdi de doktor olduğunu ben de bir düşündüm.
O yüzden şey yapmıyorum ona.
Ama niye kaç yıl bu adam
Hayır,
<laughs> Hmm.
Yani fazla kasmıyorum yani. Her şeyi yiyebiliyor. Heh, söyle.
Kırmızı kapya biber bazen sarıyor.
Aynen.
Ama şu an yemin ederim çok güzel. Bak şimdi şunu.
Afiyet olsun Sıla.
Şöyle nerede kaşıklar gibi şöyle arasına alıyorsun.
Filiz abla. Beyaz halının üstüne döktü bir de.
Yemin ederim çok güzel. Deneyince bana hak vereceksiniz. Yemin ederim çok güzel. Yani cips böyle tuzlu ağzı ufaktan yakarken e, nar bir anda ferahlık katıyor, freshlik katıyor.
İnşallah haber edersin.
Asistan olacağını bilmiyor.
Yani dediğim gibi birazcık daha tıp alanına yönelik soruları daha rahat cevaplayabilirim. Çünkü henüz sürecin çok başında olduğum için bazı şeylerde de bilgi eksikliğim de var.
Biz sorularımıza o zaman geçelim. Bir eleme yapamadık şu an.
Sorularımıza geçelim.
Ben Ali'ye sormak istiyorum. Sol
Helal helal helal. Su iç su.
Bu videosu lokmalarımdaki
Nazar değdi ha.
lokmalarımda kimin gözü kaldıysa video sarmadı galiba.
Gibi gibi.
Ha?
Gibi gibi.
Korku videosu izleyelim derim Batuş'um. Okey.